Konudan bahsedeceğim. Ben genelde konuları insanların sorduklarından ya da başıma gelen olaylardan örnek alarak anlatmak istiyorum. Çünkü arama motorlarından herhangi birisine girdiğiniz zaman zaten çoğu soruyu sorup cevap alabiliyorsunuz. Ancak gün içerisinde bazen böyle ilginç şeylerle de karşılaşabiliyoruz. Ne bileyim, insanlar birbirine çok ders verirler, çok akıl verirler, çok örnek verirler ya da hemen bir videoyu gösterebilirler çoğu soruların karşısında. Ama böyle bu yaşıma geldim hala aa öyle miymiş dediğim konularda olabiliyor. Ben işte bu tür konuları sizinle paylaşmak istiyorum. Çoğunuz biliyordur tabii elbette ama ben genelde aa öyle miymiş diye şaşırdığım konulardan size bahsedeceğim veyahut bahsetmeye çalışacağım. En son başıma gelen arkadaşım arasındaki bir diyalog vardı. Onu anlatmak istiyorum. Şimdi haliyle hepimiz hayatta bazı şeyleri hedefe koyarız. Hedef olarak bazı bazı işleri, e, ne bileyim bazı e, servetleri, araba, ev, evlilik, meslek gibi kriterleri önümüze hedef olarak koyarız. Ve şöyle bir cümle kullanırız. Ya öğretmen olsam yeter, doktor olsam yeter. Aman evleneyim başka bir şey istemem. Aman arabam olsun başka bir şey istemem. Bir arabam olsun başka bir şey istemem dediğiniz zaman işte burada sıkıntılar oluyor. Ben bir gün yolda yürürken yolun kenarında bir inşaata rastladık. Ve arkadaşım ya dedi işte şu apartman hepsi bana ait olsa ya da şu arsa benim olsa gibi bir cümle kurdu. Aman dedim ben ne yapayım ya, bir tane evim olsa yeter. Başka bir şey istemem. Dedi ki ne saçmalıyorsun sen? Ne demek yeter? Başka bir şey istemiyorum demek ne demek? Ya sağlık istemiyor musun? Güzellik istemiyor musun? Araba istemiyor musun? Çocuğum olsun, çocuğumu evlendireyim, torunlarımı göreyim. İstemiyor musun? Ya o farklı bir şey dedim yani. Ben şu an için ev istiyorum yani. Evim olsa yeter. Bir evim olsa yeter. Ya neden bir ev istiyorsun? Her şeyi iste. E sen nasibini kapattın. Bundan sonra hayatında bir evden başka bir şeyin olmayacak dedi bana. Eksik acette bulundum dedi. Düşündüm. İyi de Allah benim ne istediğimi bilmiyor mu? Ama sen öyle dedin dedi bana. Tövbe et dedi bana. Sonra dedim ay tövbe yani ederiz. İsteyeceksiniz çünkü. Her şeyi isteyeceksiniz Allah'tan. Ne bileyim olmayacağını bilseniz de isteyeceksiniz. Dünyanın en güzel olayım, dünyanın en zengin olayım, dünyanın en sağlıklısı, dünyanın en uzun ömürlüsü, dünyanın en şöhretlisi, en kıymetlisi, en sevileni. Evim, arabam, yatım, katım, bahçem, her şeyim olsun. İsteyin yani. Allah diyor ki siz isteyin ben vereyim. Olmayacağını bile bile neden isteyeyim ki diyeceksiniz ama istemeniz gerekiyormuş. Çünkü bu dünyada vermediği her şeyi Allahü Teala öbür dünyada cennet nimetleri olarak verecek. Ev alamadıysan şatoların olacak. Evlat alamadıysan bir sürü evin, çoluğun çocuğun olacak. Ne bileyim yatın katın olmadıysa sana başka nimetler verecek öbür dünyada. Siz isteyin ki isteklerinizi biriktirin yani mesele bu sadece. O yüzden Bir şey isterken şu olsun yeter demeyeceksiniz. Çünkü bu şekilde kısmetinizi, kısmetlerinizi kapatıyorsunuz. Ve e, isteklerinizin sonu yok, sınırı yok. İstemek zorundasınız. İsteyeceksiniz ki Allah da versin. Bu dünyada vermiyorsa öbür dünyada verecek çünkü. Siz isteyin, ben vereyim dedi çünkü. O yüzden dua ederken olmayacağını bile bile isteyeceksiniz.